Gıdı ile ilgili hastalar çok endişelenebiliyorlar. Acaba boynumdaki şah damara veya sinirlere veya tiroidime bir etkisi olur mu diye korkuları oluyor. Gıdı lazer lipoliz işleminde deri altındaki ve önemli anatomik yapıların üstündeki yağ dokusunu alıyoruz. Boynumuzda derimizin hemen altında kasların üstünde kalan preplatizmal yağ dediğimiz yüzeyel yağ dokusuna müdahale ediyoruz. Bu yağ dokusu önemli damar ve sinir yapılarına çok uzakta olan bir yağ dokusu. Özellikle lazer işlemi sırasında derinin hemen altındaki yağ dokusuna müdahale ettiğimizden dolayı derindeki şah damar, e, sinirler veya tiroid bezi olsun herhangi birisine etkisi olmaz veya soluk borusuna herhangi bir etkisi olmaz. Şimdiye kadar son on yılda bin beş yüzün üzerinde gıdı lazer lipoliz işlemi yaptık. Herhangi bir hastada ciddi hayatı tehdit edecek herhangi bir komplikasyon yaşamadık, görmedik. Bizim dışımızda da yapılmış, dünyanın farklı yerlerinde yayınlanmış hasta serilerinde herhangi bir hayatı tehdit edecek ciddi komplikasyon yaşanmamış. Bazen hastalar bu işlemde emboli riski var mı diye soruyor. Kesinlikle bu işlemde lokal anestezi altında yapılan lazer lipoliz işleminde emboli riski oluşmaz. Günübirlik bir işlem zaten, yarım saatlik bir işlem. Sadece lokal anesteziyle yapılan bir işlem. Diş doktorunda yapılan lidokain içerikli tümesel anestezi dediğimiz bir ilaçla yapılıyor. İşlem sonrası hafif morluklar oluşabiliyor. Çok nadiren dudak, alt dudakta hafif bir kayma oluşabiliyor. Bunlar hepsi geçici. Şimdiye kadar herhangi bir hastada kalıcı bir sekel görmedik. Hafif ödem ve morluklar oluşabiliyor. Özellikle işlem sonrası çok sigara içilir ve şeker tüketimi çok olursa ödem fazla oluyor. Özellikle bu konulara vurguluyoruz. Bu konulara e, dikkat etmenizi öneriyoruz. İşlem sonrası dikkat edildiği takdirde yüzde herhangi bir şişlik, morluk görülmez. Sadece dokunduğunuz zaman sertlikler olur. Onlar da zaman içinde tamamen geçer.